Nasreddin Hoca bir gün çarşıda gezerken adi görünüşlü bir kılıcın 100 akçeye satılmakta olduğunu görmüş. Şaşkınlık içinde, "Yahu! Bu alemde bir kılıç," demiş. "Bunun yenisini 10 akçeye almak mümkün iken neden 100 akçeye istiyorsun?" Kılıcı dolaştıran kişi, "Bu adi bir kılıç gibi görünüyor ama öyle değildir. İleri doğru savruldu mu kendiliğinden 2 arşın uzak gider," demiş. Hoca merhum bunu öğrenince hemen evine koşmuş. Maşayı kaptığı gibi çarşıya gelmiş. Başlamış 200 akçeye satmak için dolaştırmaya. Görenler kendisine takılmışlar. "Sen delirdin mi hoca? Bir akçe etmez maşaya kim 200 akçe verir ki?" demişler. Hoca hemen karşılık vermiş. "Az önce burada atıldığı zaman 2 arşın uzayan bir kılıç için 100 akçe istenmiyor muydu? Bizim karı bana kızıp da attı mı bu maşada tam 10 arşından fazla uzar."